Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Aradan sonra video çekmeyi gerçekten özlemişim. Biliyorsunuz iki hafta mı, bir buçuk hafta mı herhalde video atmıyorum. Ee, yoğunluk, hastalık, bir sürü şey oldu ama tabii burada anlatmayacağım arkadaşlar. Ama şimdi çok şükür e, geri mi döndüm diyeyim inşallah. <laughs> Elimden geldiğince tabii ki sizlere video atmaya çalışacağım. Şimdi şöyle kısa bir alışverişim var. Onu bahset, ondan bahsetmek istiyorum size. Onları göstereceğim. Daha sonra e, cumartesi böyle küçük bir Eşimle ben böyle kaçamak yapmayı düşünüyoruz. dört Mart benim doğum günümdü bu arada. Ee, onun şerefine diyeyim, böyle hafta sonu benim ikimizin çıkıp böyle kafa dinleyeceği bir tatil ayarladık kendimize. Büyükada'ya gideceğiz. Ee, biz orayı seviyoruz gerçekten. Birkaç kere gitmiştik aslında, çok gitmedik ama bence adalardan en güzeli o geldi bize. En büyük ve en temiz gibi düşünün. Neyse, orada güzel bir yer ayarladık. Ee, cumartesi pazar için. Tabii ki sizleri de götüreceğim. Ee, neler götüreceğim vesaire. Hepsini birlikte hazırlayacağız. Bu vlog içinde olacak hepsi. Şimdi aldıklarımı küçük bir göstereyim size. Yine Zara'dan tabii ki bir şeyler aldım. Evet, şöyle küçük bir paketim var. Bu sanırım ki kemer almıştım. Kemerlerim geldi. Şöyle iki tane kemer aldım arkadaşlar. Kemer uzun zamandır kullanmıyorum. Bir ara çok kullanıyordum. Ee, nerede olduklarını da bilmiyorum. İnan üç tane kemerim falan vardı ama evde bulamadım. O yüzden kendime şöyle kemer sipariş verdim. Bu modeli biliyorsunuz. Şu an birazcık viral olan bir model. Gerçekten çok da şıkmış. Fiyatı da çok uygundu. Şöyle klasik, ben biliyorsunuz palazzo pantolon çok seviyorum. Onlarla çok güzel duracaktır. Hatta iki tane öyle bir pantolon aldım. Bence onlarla çok güzel duracak. Şöyle bir model. İkincisi de böyle. İkincisi de şöyle bir model. Bu da siyah. Böyle altın tokası var. Bu da normal düz klasik. Bunların linkini bırakmış olacağım size. Daha sonra şöyle bir gözlük aldım. Bunu açmıştım. Ee, çok ekranda beğendim ama bana galiba bir tık büyük geldi ama olsun. Ben takarım, severim böyle şeyler. Açabilirsem inşallah. Açılmıyordu. Açtım. Şöyle bir şey. Bakın. Çok şık değil mi? Ama tabii bana bir tık büyük geldi. Ama sorun değil herhalde. Ne dersiniz bilemedim. Şöyle saçımı kulağımın arkasına falan koymazsam fena değil gibi. Yani ben böyle kullanmayı seviyorum. Öyle kullanmayı seviyorum.
Daha sonra burada küçük bir paketim var. Bu bir nemlendirici herhalde. Çünkü nemlendiricim çok az kaldı. Ben biliyorsunuz Clinique markasını kullanıyorum ama o bazen bana yeterli gelmiyor arkadaşlar. Böyle ağır güzel bir nemlendirici arayışındaydım. Şu Bioderma'nın e, kremi çok övülüyor ve kullanılıyor biliyorsunuz. Gördüm ben de bir sürü yer kişide. E, Atoderm krem diye geçiyor. Bu gerçekten kuru ciltlere özel yapım bir krem. Bunu denemek istiyordum. Bunu e, kim kullanıyordu? Tuğba da kullanıyordu sanırım. Çok memnundu. Ben de böyle herhalde ondan gördüm. Şimdi yalan olmasın. Alayım dedim. Bunu da deneriz birlikte. Sonra Zara'dan şöyle bir paketim var. Evet, palazzo pantolon aşığı biri olarak bu renk neden dolabımda olmasın dedim. Şöyle resmini şuraya bir yere koyacağım. Şu an inanın ki deneyecek ne takatim var ne gücüm var. Bunları birlikte kombinleriz sizinle. Şöyle bol bol görebiliyor musunuz? Şöyle çok güzel bir pantolon. Şöyle rengi şuradan gözükmüyor pek ama çok güzel camel bir rengi var. Camel da değil, tam açık da değil. Çok güzel şöyle. Bunun siyahını da aldım. Bunun böyle siyahı. Siyah benim zaten kışın kurtarıcım, her şeyle kombinlediğim bir parça. Şöyle bol paça pantolonlar. Gerçekten bu rengi ve bu rengi çok beğendim. Daha sonra ben bir jean almış. Jean. <laughs> Jean pantolon almıştım biliyorsunuz. Böyle buz mavisi. Onun böyle gri rengi de aldım. Gri rengi de viraldi. Böyle çok güzel duruyor. Denedim ben bunu. Ama paçası birazcık bol geldi. O yüzden bu paçasını kestirip bunu da yanında götürmek istiyorum. Şöyle bir paçası var. Bakın kesik uçlu paçaları. Bu sene zaten çok moda biliyorsunuz. Şöyle bir tık gitmeli. Bunun paçasını kestirdikten sonra rahat edeceğimdir. Ben otuz altı beden aldım bu arada. Bütün pantolonlarım otuz altı beden. Bir de şöyle bir, bunun üzerine şöyle taşlı bir bluz aldım. Şöyle taşları var. Bu da medium, birazcık bol olsun diye şöyle medium'unu aldım. Evet. Alışverişlerim bu kadardı arkadaşlar. Bunların hepsinin linkini size aşağı açıklama kısmına koyacağım. Ee, artık ileride bir yerde görüşürüz sizinle. Hoşça kalın. Bu arada şu çantayı ben kendi eşyalarımı koyacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu almıştım. Bu böyle gayet güzel bir çanta.
İçerisi de şöyle bayağı büyük. Bu bence benlik yeter. Ya aslında sırt çantası alır kendine. Öyle bavul falan götürmeyeceğim. Çünkü bir gece kalacağız. Bir kendi gittiğim kombin, bir pijama, pijama takımı. İşte iç çamaşır, çoraptır. İşte kozmetik malzemelerini düzleştiricim. Ee, bir de ertesi gün için bir kombin alacağım yanıma. O kadar. Yani öyle bir şey yapacağım. Çok fazla bavul falan almaya gerek yok. Zaten küçük bavulum yok, inanın ki. Bütün bavullarım kocaman. O yüzden bu çanta bana gayet yeterli olacaktır. Evet, evden çıkacağız inşallah arkadaşlar. Ben de böyle giyindim. Şu kemerimi taktım. Bu Zara'dan aldığım pantolon bu arada çok şık bence. Altıma botlarımı giyeceğim çünkü yağmur. Hava o kadar kötü ki tam bugünü bulduk yani. Biz bir bakar mısınız? Ay çok yağmur ya. <laughs> Ay, elim kolum dolu. Yasin bakkala girdi, onu bekliyor. Işık ne kadar kötü. Şöyle daha. Bu hava niye böyle? Tam bizim şeye denk geldi ya. Yani bu havada bizi buldu değil mi? Ne kadar güzeldi bütün hafta. Bütün hafta çok güzeldi arkadaşlar. Ama tam biz dedik bir şeyler yapalım, çıkalım. Hep bir yağmur yağar, hep bir aksilik olur. Mesela Efe'yi de o kadar çok zor annemlere bıraktık ki. Yağmur yağıyor, bisikletiyle gitmek istiyor. Hayır diyoruz, bak biz hani bisikleti arabayla getireceğiz. Asla dinlemiyor. Zaten beş yaş sendromu diye bir şey varmış. İnanın tam anlamıyla onu yaşıyoruz bu dönem. Çok zor bir dönemin içerisindeyiz. Bakmayın öyle <laughs> güldüğüme. Ee, Çok direniyor, uyumak istemiyor, yemek yemek istemiyor okulda. Ee, okula bazen gitmek istemiyor, okulda da fazla yemek yemek istemiyor. Böyle bir direnme, böyle bir ben ne istersem o olur kafasında şu an. Allah yardımcımız olsun. <laughs> Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz onun için ama yetmiyor. Bir destek falan almamız lazım gerçekten, yoksa şimdiden böyle önünü alamazsak büyüyünce gitgide zorlaşacak.
Burası güzel mi? Güzel bence ya.
Bayıldıktan sonra biz.
<laughs> Maalesef. Şey var galiba.
Evet, biz odamıza gelmiş olduk arkadaşlar. Şöyle o kadar şık ve güzel bir oda ki
Çok civciv.
ferah ferah. Biz de böyle şuradayız. Şöyle şuradan giriş, şurada bir lavabosu var. Şurada tabii ki ben. Şurada şöyle güzel bir yatağı var. Şu köşe çok güzel mesela. Şöyle manzaralı çok şık bir oda. Şurada güzel bir sandalyesi var. Burada da kocam var.
Evet. Ben de çok yürüdüm bugün. Herhalde bir iki kilo daha verdim. Kilo kalmadı bende. Bitti. Artık. Artık vermiyorum, alıyorum bu saatten sonra.
Tamam.
Çıkarız, biraz oturalım. Çıkacağım mı? Çalışıyorum bu arada.
Keşke ki böyledir. Ha? Ha yaptım.
Bir saniye.
Banyo da böyle arkadaşlar, bakın. Çok tatlı bir banyosu var. Şurada havlular var. Şöyle şurada işte herhalde duş yerleri. Ee, işte ne bileyim. Şampuandır, duş jelidir falan fişman. Onlardan var.
Burada da ben varım. Şimdi birazdan soluklanıp dinlenip dışarı çıkacağız. Böyle bir yemek yiyeceğiz. Birazcık gezelim, tur atalım dedik. Öyle yani. Ev terliklerimsiz hiçbir yere biliyorsunuz. Şunları şuraya koyalım şöyle. Evet. Şurada da şöyle bir kahve köşemiz var arkadaşlar.
Suyu da koymasaydım bana.
Ne? Bilgisayarımızı şarja koyalım. Burada bu çantanın linkini bırakacağım size. O kadar kullanışlı ve güzel bir çanta ki bütün yol boyu hiç ağırlık yapmadı arkadaşlar. Bakın. Her şeyli, bakın bu kombinle bile inanın tam oldu yani. Giyin, çıkın. Her şeyle takarsınız. Bunun linkini de isterseniz bırakırım size. Birazcık şöyle yüzümü gözümü tazeleyeyim. Sonra çıkalım isterseniz. Çantam nerede benim? Ha, şurada. Şöyle saçımızı tarayalım.
Oldu galiba ya.
Oldu mu?
Evet iyi galiba.
Baktın tabii internette. Bronzer sürüyorum. Bronzerımı değiştirmem gerekiyor. Bakar mısınız? Çantamda ezildi. Kapağı da kırıldı. Kendime böyle yeni bir makyaj çantası oluşturmak istiyorum ama birazcık daha tabii ki kullanılabilir haldeler. O yüzden böyle tamamen bitince bütün makyaj çantamı yenileyeceğim arkadaşlar. Biraz pembe aldık. Şu MAC'in rimeli. Şu Flormar'ın göz... Ne gözü ayol? Şu Flormar'ın kaş sabitleme jeli diyeyim ama renkli bir jel. Bana birazcık koyu ama sorun değil. Bakın bir tık koyu. Ama dediğim gibi sorun değil. Bakın hemen anında sıfatım nasıl değişiyor arkadaşlar. <laughs> Şu Kiko'nun çok sevdiğim lip glossları.
Bu arada hemen kendi şöyle malzemelerimi yerleştirdim. Bu arada bunu kullanmaya başlayalı üç gün falan oldu. O kadar güzel bir şey ki yedisi bir arada diye. Pantene'in ağırlaştırmayan sprey yağ diye geçiyor. Ama kokusu böyle sev, kokusunu sevmeyenler olabilir. Ama saçta bıraktığı his gerçekten çok güzel. Böyle portakal gibi bir kokusu var. İçinde Hint yağı var, biyotin ve gül suyu var. Daha tabii ki bir sürü çeşitli yağlar vardır. Öyle. Buna da bir bakın derim.
Şarjlar olsun ya. Sen dök dökme. Döküyorum sen misin?
Şimdi
Birazdan diyeceğim sabaha kadar böyle devam mı edeceksin? Yoksa birazdan hava... Manzaranın güzelliğini kesiyor.
nasıl
Evet arkadaşlar, bugünü böyle kapatıyoruz.
titriyor?
Reyhan çünkü çok üşüyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum Büyükada'dan. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye.
Sus ablacığım.
Günaydın.
Günaydın.
Hazırlandık. Şöyle saçlarımı, makyajımı yaptım. Kahvaltıya iniyoruz. Bugün böyle bir maşa yapmak istedim arkadaşlar. Kaşım kaymış. Evet, dediğim gibi kahvaltıya iniyoruz. Çok açım. yedide uyandık. Düşün saat şu an dokuz buçuk hatta. Ee, bakalım kahvaltıda neler varmış. Hadi gidelim.
Ver varmış.
Bak diş falan var.
Hmm. Aslında yazık.
Burasını mı, orasını bilmiyorum ama. Vay be ya. Şuraya bak ya.
Güzel yer.
Bu heykel ne yapıyor?
<laughs> Mehmet'in. Evet, biz yemeğimizi yedik. Şu an o kadar güneş vuruyor ki bana inan hiçbir yere bakamıyorum bile. Ee, gayet doyurucu. <laughs> Kahvaltı yaptık. Yasin'in bakışı. İnanın doydum. Şimdi şurada bir salıncak var. Oraya gideceğim, sallanacağım. Hava o kadar güzel ki dünden eser yok. Yani dün o kadar üşüdüysem bugün de bir o kadar terledim. Kabanla giydim çıktım. Eser diye. Esiyor biraz ama şey, e, sıcak hava ama düzelmiş yani. Öyle arkadaşlar, birazdan çıkacağız. Çıkış yapacağız yani. Şöyle bir tatlı kahve yer içeriz. Ee, sonra da yavaş yavaş gideriz diye düşünüyoruz. Birlikte.
Yok be.
Bu ne? Şekilsiz oldu. Çünkü biz döndük arkadaşlar. Şimdi arabayı park ettiğimiz yerden aldık ve eve doğru son bir yarım saatimiz kaldı. Videonun kapanışını burada yapmak istiyorum. Ee, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim hepinize. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.